Kartal Bey, buyurun lütfen.
Hocam öncelikle kolay gelsin. Ee, Dünya futbolu bir ilk yaşıyor.
Teşekkür ederim.
Ee, bir turnuva sezon ortasında gerçekleşiyor. Buna göre e, nasıl bir hazırlık e, devresi geçireceksiniz? Yani sezon başı ki yüklemeleri göreceğiz mi? Yoksa tam tersi daha böyle relax, e, oyuncuların mental anlamda e, düzeltilmesi yönünde bir, bir kamp dönemi geçecek. Bunu merak ediyorum. Teşekkürler.
E, tabii bu ilk defa böyle bir şey oldu. Böyle bir durumla karşı karşıya kalındı. Bu sadece futbol takımları için, taraftarlar için de geçerli. Sezonun ortasında e, tatil dönemiyle iş döneminin maç izleme ortamı ve oranı aynı değildir. Yani yaz tatilinde geldiği zaman genellikle Haziran aylarında baktığımız zaman öyleydi, Avrupa şampiyonaları veya dünya şampiyonaları. O zaman e, farklı bir dünya ve farklı bir hazırlık yapılıyordu. Şimdi ne kadar seyirci oluyor, belki biletler bitmiş görünüyor ama ne kadar taraftar oluyor, nasıl oluyor onu bilemem. Koşullar itibariyle böyle bir karar alındı. O karara kesin, yani bizim için de geçerli. Futbol Federasyonu, FIFA, UEFA bir karar almışsa artık uymak zorundayız. Ama bu, bu konuda ilgili bilgi vereceğim şey, duruma göre biz davranmak durumundayız. Şu andaki takımımız e, devre arası değil ama devre arası gibi bir dönem geçiriyor. Hatta bazen yaz döneminden daha da uzun dönem geçirmiş gibi düşünüyoruz. Elimizdeki oyuncular onun için tespitleri iyi yapmak durumundayız. Yani gereksiz bir yüklemeyle onları yıpratmak istemiyoruz. Ama eksik olanları tamamlamak için bir avantaj. Bizim için öyle bir durum var. Kuvvet sizin de bildiğiniz gibi uzun bir zamanda yerine koyulabilir ve sağlanabiliyor. Onun için bu kuvvet konusunda başta da biz program verdik tatilde giden arkadaşlar ama bazıları o konuda eksik kalabiliyor. Testte bunu görebiliriz. Kuvvet ve dayanıklılık altyapısını oluşturursak onun üstüne çok şey koyacağımızı düşünüyoruz. Ona göre hazırlık yapıyoruz. Şu andaki elimizdekiler de. İki tane, iki üç tane oyuncumuz da e, yurt dışında e, uzak kıtalara gittiği için onlara e, yarına kadar izin verdik. Onlar da yarın gelip tamamlanacağız. Diğerleri milli takım oyuncuları. Onların da şartları daha farklı. Milli maçlar bitecek, hemen direkt maçlar oynayacaktır. Tabii biliyorsunuz ki bu maçlardan sonra dinlenmek isteyen oyuncular da var. Onların da durumu var. Şimdi bir parçalama var. Genelden, yani genel durumdan, bütün durumdan bir parça durumu da doğacaktır. E, milli takımda olan bizim için değil, her milli oyuncu için geçerli. Takımlarına gittiği zaman nasıl bir performans olacak bilmiyoruz. Çünkü orada üst seviyede oynamak, başarıyı yakalamak veya başarısız olmak duygusal kırılmalar veya e, duygusal artırımlar olabilir. O da bir başka boyut ama biz elimizdeki oyuncuları şu mevcut durumundan bir defa yukarı çıkarmak için bizim için bir fırsat olarak görüyoruz. Bir de benim için, yeni geldiğim için e, orada daha az değindiğimiz bazı konulara bu sefer hem anlatarak, hem konuşarak hem göstererek sürekli işlemek durumundayız. Bizim için şu anda bir avantaj görüyorum. Çünkü her gün antrenmanda konuştukça ilişkilerimizin daha iyi olduğunu görüyorum. Başta duvar örme artık yıkılmaya başlıyor. O duvarı kırmış oluyorsun. Çünkü oyuncuyu anlamak ve kendini anlatmak, onu da bize anlatmasını sağladığımızda başarı gelecektir. Hem bir genele giriyoruz burada çalışma olarak, kuvvet dayanıklılık şu anda. E, takım olarak taktik anlayışta da takımda bir takım değişimler olacaktır. Bunu siz de zaman zaman arkadaşların yazdığında da görüyorum. Takım oyunu oynayan, topa sahip olan ama aynı zamanda hücum yapmayı kendi oyunuyla yapabilen, yani rakibi kovalayan değil, rakibin seni kovalamasını sağlayan bir takım olmak istiyoruz. Bu savunma yapmayı kenara atmak demek değildir. Bunları işliyoruz. Belki biraz kafalar karışacak başlangıçta, hazırlık döneminde, ama ondan sonra oturacaktır. O yüzden sorunun e, basit gibi görünüyor ama açılımı çok büyük. Bunları zaten sağlayabilsek sorun değil. Bugün konuşurken e, söyledim. Aslında oyuncular değil de hocalarla konuşurken söyledim. Siz de izlediniz mi tabii. Her takımın bir özelliği, eksisi artısı vardır. Dünya Kupası da böyle bir şey. Madem oradan açıldı. Ne istiyorsun dediği zaman nasıl futbolcusun? Dün Brezilya gibi tekniği olan, yaratıcılığı olan, hücum etmeyi bilen ama aynı zamanda rakibi presle, baskıyla boğabilen takım. Yani e, bunlar mümkün. Hani bazen de bu takım teknik ama işte bu takım koşmaz, şey baskı yapma, yapıyor, yapabiliyor. Yapanları var. Onlar gibi mükemmel olmasak bile ona yakın olmak, onlar gibi davranmak bize adım attırır diye düşünüyorum.
Turgay Bey.
Hocam öncelikle hayırlı olsun ikinci döneminiz.
Teşekkür ederim.
Sizinle dört ya da beş mil kamp yaşadığım için Beşiktaş'taki bazı saha içi sorunlarının bu kamp döneminde çözüleceğine inanıyorum. Bazı oyuncuların performanslarının üste çıkacağına inanıyorum. Ama bir de çalışmayla çözülmeyecek sorunlar var, eksiklikler var. Sizin iki şampiyonluğunuzda Talisca gibi bir on numara, Sosa gibi bir özel orta saha oyuncusu, bir Gomez gibi ve ee, Aboubakar gibi özel forvetler, Quaresma gibi kanat oyuncusu vardı. Dolayısıyla bu açıdan olan eksikler size göre şu ana kadar yaptığınız gözlem ki Beşiktaş hep izliyorsunuz, onu iyi biliyorum. Kaç tane mevkide çalışarak çözülmeyecek sorun var? Teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii göreceli bir kavram. Çok birlikte oldu. Çoğunuzla da birlikte olduğumuz dönemler oldu. İlk geldiğimde, buradan bakarsak daha kolay anlatırım. İlk geldiğimde savunmada e, Serdar sakatlandı, Andreas Beck aldık. Savunmadan bahsediyorum. Rodolfo'yu aldık. Tosic veya e, Ersan, İsmail Tosic. Defans kaleci Tolga. Daha sonra da en çok tartışılan, biz bunlarla şampiyon olduk defans olarak.
Ya bunlar kötü oyuncu değil. Bugünküler de onlardan kötü oyuncu değil. Ama verim başka bir şey. Aynı şekilde biz daha sonra Pepe'yi aldık, Vida'yı. Zaman zaman da bu eleştiri geldi. Pepe Vida varken şampiyon olunmaz mı? Yani isimler de önemli. Onlar da çok değerli oyuncu. Pepe'yi de ayrı bir yere koyarım. Hem oyuncu hem karakter olarak. Ama oyuncuların yetenekleri kadar verimleri çok daha önemli. Şimdi hatta uyumları olur, bu da olmayabilir. Beklentiler vardır takımın, o karşılanmayabilir. Bunları etkileyen diğer çok faktörler vardır. O yüzden bugün yüzde yüz eksik görmüyorum. Mesela şimdi o zaman bakarsak savunmada Ersan da tartışılabilirdi, Tosic de tartışılabilirdi. Ama bunlarda Beşiktaş Kulübü hem verim aldı hem para kazandı. A- Aynı oyuncular değil. E, Gomez daha hamleli ama Weghorst da daha farklı bir oyuncu. Yani mesela e, ben Weghorst'ta şunu görüyorum. Wout da dediğimiz için ona kısaca öyle konuşalım. E, şimdi o bir defa kazanma hırsı olan, yeteneğini sonuna kadar kullanmak isteyen bir oyuncu. Şimdi e, karakter itibariyle mevkisi farklı olsa bile Dele, Delali e, Gomez'le kıyaslanabilir. O da kendi futbol hayatında dibe vurmuşken, bugün de Delali ile konuştuğumda aynı şeyi söyledim. O da biliyor durumunu. O da milli takım oyuncusuydu. İngiltere milli takımı oynamış ama şu anda kadroda yok. O da dibe vurmuş durumdayken çıkış yapabilirsin. Yeter ki pes etme. Ben sana bir şey vermek istiyorum ama sen almak isteyeceksin. Sen istediğin zaman sen bana bir adım at, ben sana üç atacağım. Dolayısıyla bundan faydalanabiliriz. Ama bu haliyle dersen tartışırız tabii. Hiç konuşulacak bir şeyimiz yok. Gomez için de aynı. Gomez ilk geldiği zaman örnekleri bu kadar ayrıntı vermek pek doğru değil ama şunun için anlaşılsın diye sorayım. Eğer Gomez de gelip o hırsla, o arzuyla çalışmayı düşünmeseydi o çıkışı yapmazdı ve tekrar milli takıma gitmezdi. Gitmezdi. Oysa e, Delali daha genç. Gider mi gitmez mi bilmiyorum ama çalışmayla çok daha değişeceğini düşünüyorum. Yani örnek vereyim. Bu Ricardo Quaresma'nın geçmişleri çok konuşmayalım. Başarılı da var, başarısız da var. Bugün için söylüyorum. Elimizde olan oyunculardan, yani şu anda çalışmasından memnun olduğum oyuncular söylüyorum. Yani bu Wout için de geçerli, Cenk için de geçerli, e, Muleka için de geçerli, Redmond için de geçerli. Ama memnun olmadıklarım da var. Onlar da bir dalgalanma geçiriyor. Sakatlıkları var veya duygu kırılmaları var. Bunlar da yaşanacak, yaşayacağız. Yani her şey mükemmel önümüzde olsaydı zaten belki biz olmayacaktık yani. Şartlar bunu itiyor. Hepimiz için geçerli. O günkü ortamlar. O yüzden bunların değişeceğini düşünüyorum. Ama dediğiniz çok doğru. Değişmezse o zaman ne yapacağız? O zaman düşünürüz. Bu da kulübün ekonomik koşulları, camianın durumu, bize uyumu, bazen en pahalı olduğunuz oyuncu size en verimsiz olabiliyor. Bunları düşünerek Hazırlıklı yapacağız. Belki en iyi oyuncumuza, oynayan bir oyuncumuza teklif gelirse onu verip başka bir oyuncu da alabilirsiniz. Ama asıl hedefimiz şu. Buradan bir takım çıkarmak istiyoruz. Eldeki oyuncular da bunu sizin kanalınızda da söylemiş olayım. Hani siz diyebilirsiniz ki hocam git onlarla konuş. Tabii onlarla da konuşacağım. Siz bu takımı taşıyın, devam edin. Taşıyamazsınız, değişikliği ben değil siz yapmış olursunuz. Yazacağım oyuncu belli. Yani burada takımda şampiyonluğa katkı yapmış bir oyuncu, direkt oynamış ve kulüp de buna iyi para vermişse o oyuncuyu ben yazmasam haksızlık yaparım. Ha, yazıp oynamazsa o haksızlık yapar. Onda kesin açığım. Yani çünkü tekrar söylüyorum, ben takım büyüsün diye, takım iyi sonuç alsın diye, taraftar, bütün camia memnun olsun diye buradayım. E, oyuncu da buradaysa aynı duyguyu, düşünceyi paylaşacağız. Yoksa zaten o zaman değişime gideriz. Bu ne olursa olsun.
Sercan Bey.
Hocam merhabalar. Sercan Dikme, Aspor.
Merhaba.
Merhaba hocam. Öncelikle geçmiş Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Evet, o da dündü. Doğru, onu da atlattım.
Evet.
Haklısın.
Ee, sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Rosier'de bir performans düşüklüğü var hocam sezon başından bu yana. Yani siz de sizin en belirgin özelliklerinizden biri de hep e, performansı düşmüş bir futbolcuyu tekrar parlatıp e, göz önünde bulundurmanız. Valentin Rosier'le ilgili planınız nedir? Bir de sadece aynı mevki olduğu için merak ettiğim için soruyorum. Onur Bulut ismi geçiyor Kayserispor'dan. E, bununla ilgili bir tasarrufunuz var mı? Beğenir misiniz Onur'u? Teşekkür ederim hocam.
Şimdi elimizde Rosier gibi bir oyuncu varken oyuncu almayı doğru bulmam normalde. Çünkü oyuncu belli. Zaten az evvel de kısmen Turgay Bey'le konuşurken onu söylemeye çalıştım. Onun üzerinden isim vermek istemedim ama siz de verdiğiniz gizli bir şey yok. Kendi de biliyor zaten. Bu takımın direkt oyuncusu ve öyle oyuncusu olduğu için buraya transfer edildi. O oyunu oynadığı zaman bir sorun yok. Ama şu anda bir dalgalanma geçirdi. Ee, bu da olabilir. Bunu da hoşgörüyle karşılayabiliriz. Ee, dün toplantıda Öğretmenler Günü ile ilgili oyuncularımızın birlikte olduğu toplantıda orada da söyledim. Yani öğretmen ilişkilerinde de çok zeki oyuncular, şey, çok zeki öğrenciler vardır ama yaramazdırlar. Ona benzetiyorum onu. Kendine de direkt söylediğim için. Hatta dün orada bir espri yaptık yani. Nasıl? Evet. Ama e, zekası, oyun yeteneği iyi. Eğer bu tarafa çekebilirsek onu, kendisi kaçmasa, kaçarken biz yakalayamazsak onu gider yani. Hem o, hem o gider hem biz gideriz. Onu bu tarafa getirmeye çalışıyoruz. Gelirse iyi. Gelmese yani oraya da gitmez, başka yere gider o zaman. O zaman da bilemeyiz. Yani çünkü takımdaki her oyuncumuz önemli. Rusya'da önemli bir oyuncu. Ondan vazgeçmek için değil ama kendisi böyle bir düşünceyle gelirse o zaman değerlendirmek başka bir şey olur. Ama şu anda oynamasında. Onur'la ilgili de şunu söyleyeyim yani açıldığı için. Onur şu anda bek olarak iyi bir oyuncu, başarılı. Burada olmasını her zaman isterim yani. Ama bu istekler işte şartlara bağlı, oyunculara bağlı, takıma bağlı. Yani burada şu oyuncuya hayır, bu oyuncuya evet demek doğru değil. Yarınların ne olacağını bilemeyiz. Ama Onur da çok değerli, Türkiye'nin en iyi beklerinden bir tanesi diye bakıyorum.
Ogün Bey.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Hocam, oyuncuların bireysel performanslarının takımı etkilediği aşikar ama bir de sakatlık konusu var. Sezon başından bu yana on üç ya da on dört oyuncu sakatlık yaşadı Beşiktaş'ta ki bunların büyük çoğunluğu kas sakatlıklarıydı. E, bu sakatlıklar temel sebebi nedir sizce? Şu an bir e, ekibinizle elbette arada veriler üzerinden analiz yapmışsınızdır. E, çok fazla kas sakatlığı yaşanıyor. Sebebi nedir? Bu takımı ne kadar etkiliyor?
Şimdi bu konuda da bazı yazılar çıktı, yorumlar olabilir. Gayet de saygıyla karşılıyorum. Mesela antrenmandan kaynaklanan sakatlık çok söylendi. Hoca ile ilgili konuşuldu. Ben hoca üzerinden gitmesini doğru bulmuyorum. Ama her hoca antrenman yapar. Bazen oyuncu sakatlanır, hoca az idman yaptı denir. Bazen sakatlık olur, çok idman yaptı denir. Ama şu bir gerçek gördüğümüz, yani ben kuvvetsizlik olarak söylüyorum. Yani e, birim kuvveti, genel kuvveti olmadıktan sonra oyuncunun onun üzerine yapacağınız e, çabuk kuvvetli çalışmalar onu erken forma sokar, erken düşürür ve taşıyamadığı için de sakatlıklar bir sebeptir. Ama tek başına sebep değildir. Bizim bazı oyuncularımız baktığınız zaman siz de görüyorsunuz, geç alındı veya e, takımlarında oynamadığı için alındı. Yani alırken oyuncuyu orada fazla oynamayan oyuncu aldığınız zaman sezon başı yüklemesi de ağır gelmiş olabilir. Tam hazır olmadığı için de oynadığı için de gelebilir bu sakatlık. Şimdi hep söylüyorum, oyuncu sahaya çıktı mesela Wout e, Galatasaray maçı çıkarken kolunda sakatlık var. Önce şunu soruyorum. Bu sakatlık daha büyür mü? Büyümez. Oynamasına mani onu olabilir. Olmadı mı? Oldu. Bir risk alıyorsunuz orada. Ama sakatlığı bir hafta sonra maç var. Sahaya koyacağım. Kas sakatlığı var. Hem verimi tartışılır bu olacak. Hem de sakatlığı büyüyecek. Asla oynamasını istemem. Doktora da söylüyorum, oyuncuya da. Ben yüzde yüz sahaya çıkan oyuncu artık yüzde yüz görmek isterim. Onda yanılıyorsam kendimi de hatalı bulurum, oyuncu da bulurum. Çünkü senin beyanın önemli. Doktor sağlığı için tedavi eder, fikir verir ama en son karar oyuncu verir. O da öğrenir ne olduğunu bilir. Şimdi bizde bu sakatlıklar olma sebebini birine, bir olaya bağlamayı doğru bulmuyor. Onların hepsini içine alabilirsiniz. Öyle bakmak lazım. Bugün onu ortadan kaldırmak için burada iki idman yaparken de dinlenmesini, çalışmasını ve bu durumlarda kendisi, kendini anlatarak yapıyoruz. Yine sakatlık olabilir. Allah korusun bazen darbeye sakatlık, bazen çok ağır bir sakatlıklar, işte çapraz bağlar, menisküsler, bunlar olabiliyor. Ama dediğiniz gibi kas sakatlığı antrenmana da bağlıdır, beslenmeye de, dinlenmeye de, hepsine söyleyebilirsiniz. Ama özellikle bir futbolcunun süreklilik arz etmemesi sakatlık riskinin her zaman olacağını gösterir. Yani formda bir oyuncu, sürekli oynayan bir oyuncu dinlenmesini de iyi yapıyorsa onun sakatlanma riski azdır ki günümüz şartlarında bilimin bu kadar futbolun içine girdiği dönemde ben bunu az buluyorum. Biz kendimiz testleri yapıyoruz. Beslenmesi daha iyi. Oyuncular bunları biliyor. O yüzden buna alışması gerekiyor.